4 Yeni Mürettebat Gemide, Bölüm 2, Ağır Kültür Şoku. Tekrar merhaba, bir kez daha benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Daha önce de pek çok kez söylediğim gibi, önceki videolarımda söylediklerimden çıkarılması gereken bir şey varsa, o da dünya dışında uzayda sizin gibi daha fazla insan olduğu ve sizin gibi Lyrian biyolojik ailesine mensup olduklarıdır ve dünya dışı ya da insan olarak kabul edilecekler arasındaki sınırlar ya da engeller belirsiz ve pusludur. Tıpkı Lyrianlar hakkında konuşurken olduğu gibi. Yıldız gemisi Toleka'daki Taygetalı mürettebatın çoğu 8 yılı aşkın bir süredir, bazıları ise 10 yılı aşkın bir süredir dünyanın yörüngesinde dönmektedir. Buna ek olarak, diğerleri hala dünyanın yüzeyinde bulunuyor, genel nüfusun arasına karışıyor, onlardan biri gibi davranıyor, hatta çoğu zaman karmaşık yollarla ele geçirdikleri bir insan kimliğine sahip oluyorlar, bazıları uydurma, bazıları da ölmüş bir insanın kimliğine bürünüyor. Kraliçe Alenim gibi bazı mürettebat üyeleri insan kimliğine sahipti ve orada çok iyi tanınıyorlardı. Uzun yıllar insan olarak yaşadılar ama aslında bir step down olarak aşağıdaydılar, tam bir dünya dışıydılar. Sonunda Taygetan kraliçesi olarak kaderini ve rolünü yerine getirmek için dünyadan ayrılmadan önce. Ama bir zamanlar onu tanıyan ve aynı yemek masasını paylaştığı sayısız insanı geride bıraktılar. 5 yıl boyunca orada bulunduğum için benim durumum da böyleydi. Buna ek olarak, yaşamak için ihtiyaç duyduğumuz şeyler bizi giderek daha fazla dünyaya bağımlı hale getirdi. Bir şeyler satın almak ve sorunları rutin bir şekilde çözmek için yeryüzüne yolculuklar yapıyoruz. Dahası, insan dillerini öğrenmek ve birden fazlasını doğru bir şekilde konuşmak, hatta daha da iyisi, onlara hakim olmak, insanlığın gerçekliği, değerlerini ve fikirlerini nasıl gördüğüne ve yorumladığına dair pek çok şeyi özümsememize de neden olur, çünkü bir dil yalnızca bir iletişim yöntemi değildir. Onu öğrenmek aynı zamanda onu kullanan kültürün tamamının özümsenmesini ve benimsenmesini de içerir. Yeni bir dil öğrenen birey, dilin ardındaki kültürü de öğrenecek ve bu da öğrenenin gerçeklik anlayışında derin değişikliklere neden olacaktır. Her ne kadar zamanımızın çoğunu yörüngede kapalı yüzen şehrimizde dönüp durarak geçiriyor olsak da, ana araştırma yöntemimiz ve dünyadaki herkesle iletişim aracımız haline gelen internet aracılığıyla dünyada olup biten her şeyle çok fazla temasımız vardır.
Tüm bunlar dünyanın yörüngesinde dönen bu gemiye fikirler, kavramlar ve bir şeyler ithal ettiğimiz anlamına geliyor. Bu da sayısız yıl süren insan etkisinin ardından Toleka gemisindeki davranış ve yöntemlerin Taygetan uzay kültürü ile insan yaşam tarzının eşsiz bir karışımı haline geldiği anlamına geliyor. Bu ifşaatı eleştiren pek çok kişinin, bir şekilde ifade etmek gerekirse, gerçek olamayacak kadar insan olduğumuzu, hayatta kalmak için paraya ihtiyaç duyduğumuzu söylediklerinin farkındayım ve onların bakış açısını anlıyorum. Ancak, daha önce de açıkladığım gibi, bizler iki kültürün insanlarıyız, bir köprüyüz. Tabiri caizse bir ayağımız dünyada, diğer ayağımız uzayda ve işte tam da bu yüzden sizinle konuşabiliyoruz, çünkü sizin fikirleriniz ve ihtiyaçlarınızla ilişki kurabiliyoruz ve sizin dilinizi ve kavramlarınızı kullanıyoruz. Ancak gemideki herkes dünyada bu kadar güçlü bir bağlantıya ve engin bir deneyime sahip değil. Bazı mürettebat üyeleri hiç aşağıya inmediler ve herhangi bir geçmiş yaşamları ya da çözmeleri gereken bir karmaları yok ve sadece yardım etmek istedikleri için burada bizimle yörüngedeler. Yarı Taygetalı yarı Solatyalı olan gemi cerrahı Senetre, porselen beyazı teni, açık mavi gözleri ve neredeyse beyaz olan çok açık sarı saçlarıyla kendisine belirgin bir dünya dışı görünüm kazandıran bu tür mürettebat üyelerine bir örnektir. Beyaz Pleiadesliler olarak da adlandırılan Solatyanların, dünyadan yaklaşık 440 ışık yılı uzaklıktaki M45 Pleiades yıldız sistemindeki Pilion ya da 28 Tau yıldızının yörüngesinde bulunan Plinia, Galenia ve Plisia gezegenlerinin sakinleri olduğunu hatırlatmama izin verin. Güvenlik ve verimlilik nedenleriyle, Kraliçe Alen'in bu gemiyi çok az mürettebatla ve özenle seçilmiş birkaç yeni gelenle tuttu, hepimizi bir tür kendi topluluğumuzda, bir tür saflık balonunda muhafaza etti. Ve sonra bu son dört mürettebat üyesi bizimle birlikte buraya geldi, iki çift, Erra'dan Pixix Alexa ve yine Erra'dan erkek arkadaşı Aiden Aysar ile Temmer'den Tar El ve kız arkadaşı Amiklif. Dördü de amiral gemisi Toleka'nın güvenliği için savaş pilotu görevini yerine getirmek üzere buradalar. Ancak bu dört yeni insanın dünya ile hiçbir teması olmadı. Onlar hiçbir insan etkisi altında kalmamış saf Taygetanların en iyi örneklerinden birisidir. Temmer'deki uçuş akademisinde öğretilen çok temel, ağır bir şekilde değiştirilmiş ve modifiye edilmiş saçmalıklar dışında dünyada neler olup bittiğine dair hiçbir bilgiye sahip olmadan buraya geldiler. Ve bekleneceği gibi, hiçbir insan dili konuşmuyorlar, hiç konuşmuyorlar, bu yüzden tüm kavramları ve kültürleri en saf haliyle Taygetan. Ve sonra öngörülemeyen bir şey oldu. Sadece yeni gelenler ve dünya kültürü arasında değil, aynı zamanda saf Taygetalılar olarak onlarınki ve sayısız yıl maruz kaldıktan sonra dünyadan büyük ölçüde etkilendiğimiz için buradaki bizler arasında güçlü bir kültürel şok yaşandı.
Onlarla ilgili ilk fark ettiğimiz şey son derece masum, hatta naif olduklarıydı, ama güzel bir şekilde, onları hiçbir şekilde küçültmeden. Ruhları saf ve her türlü kötücül anlayıştan yoksun. Eğlenceli ve sevgi doludurlar, bunu her zaman, özgürce ve açıkça, reddedilme ya da yanlış anlaşılma korkusu olmadan, bir grup askeri savaş pilotundan beklenenin aksine, tamamen gösterirler. Yine de, bir savaş pilotundan bekleneceği üzere, ukala ve kendinden emin, yetenekleri ve rolleri konusunda kendilerine çok güvenen ve kendilerine meydan okuyabilecek her şeyle yüzleşebilecek bir auraya sahipler. Ancak olayları yorumlama ve insan eserleri ve kültürü hakkındaki anlayışları, birazdan anlatacağım gibi, neredeyse hiç yok. Alenim ve ben onlara bir insan kalemi gösterdik, basit bir 2 numara sarı kalem, yeni, ucu yok, daha önce hiç açılmamış. Bunun ne olduğunu sorduk, Aiden eline alıp inceledi ve ucu olmadığı için yazı yazmak için olmadığı sonucuna vardığını, ancak kaleme benzediğini söyledi. Ve evet, Taygeta'da basit yazı kalemlerimiz var ama o bunun bir kalem olmadığını düşündü. Sonra masanın üzerine koydu ve kalemle konuştu. Başlat, aç. Etkinleştir. Aktive et, dedi ve kalem masanın üzerinde hiçbir şey yapmadan öylece durdu. Alenim'in dediği gibi, düşük teknolojiydi, bu yüzden Aiden onu tekrar eline aldı, anladığını söyledi ve sonra kalemin silgisine birkaç kez basmaya başladı, bunun bir açma kapama düğmesi olduğunu düşünüyordu. Ben de hayır, bu daha da düşük bir teknoloji dedim. Sonra onları sinema odasına götürdük, mavi kanepelerle dolu bir yer ve insan filmleri izlemek için 55 inçlik büyük bir TV. Onlara 1999 yapımı Matrix filmini oynattık ama hiçbir şey anlamadılar. Söylemeye gerek yok, bu filmi bir grup uzaylıya açıklamak oldukça zor ve daha da zor çünkü zihinleri filmdeki bir yerden diğerine atlamadığı için basit bir sahne değişikliğini bile anlamadılar ve bunun kaydedilmiş tek bir olay dizisi olması gerektiğini düşündüler. Bunun hayali bir tiyatro oyunu değil, gerçek hayattaki olayların kaydı olduğunu düşündüler. Daha da kötüsü, özel efektleri ve hatta özel efekt kavramını bile anlamıyorlardı ve onlara ne olduklarını açıkladığımızda, bunun çok aldatıcı ve etik olmayan bir yalan olduğunu söylediler. Onlara bir filmdeki özel efektlerin amacını ve filmin amacını açıklamak son derece zor bir işti ve bugün bile konuyu anladıklarından emin değilim. Sonra gemide gece oldu ve hepsi özel odalarına çekildiler, ancak küçük Sofia, Yasi'yi biliyorsunuz, hileler ve şakalar yapmayı seviyor ve bu masum yeni gelenler onun için mükemmel bir hedefti. Ertesi sabah, yeni gelen 4 kişi odalarında hayaletler olduğunu, çünkü etrafta dolaşan birinin varlığını hissettiklerini ve gece boyunca bazı eşyalarının değişip hareket ettiğini söylediler. Tabii ki bu küçük Sofia ve onun şakalarıydı, kapı kilitlerini geçersiz kılarak ve yetişkinlerin bunu yapmamaları yönündeki uyarılarına rağmen odalarına gizlice girmeyi başarmıştı.
Bilenleriniz için belki de duvarların içinden geçme numarasını yapıyordu, bilmeyenleriniz içinse her şeyin bu şekilde kalması daha iyi, inanın bana. Ancak burada ilginç olan şey, Taygeta'da hayaletlerin onlar için normal bir şey olduğu, kolayca ve yaygın olarak gerçek kabul edildiği için tüm yeni mürettebat üyelerinin hiç korku göstermemesiydi. Hiçbir korku tepkisi vermediler, dolayısıyla hayaletlerden ve paranormal faaliyetlerden korkmanın belki de dünyaya özgü bir şey olduğunu fark ettik çünkü insanlar bilinmeyenden korkarlar. Öte yandan, hayaletler ve suretler Taygetalılar için günlük yaşamın bir parçasıdır. Bu fenomeni anlıyorlar, dolayısıyla korkacak bir şey yok. Ayrıca Taygeta'daki alt astral çok huzurludur, çünkü tüm gezegensel matriksi, kolektif bilinç dışı, çok olumlu ve temizdir, kötülükten arınmıştır. Görünüşe göre Sofia şakasıyla onları korkutamamış. Daha sonra yeni gelenler bize giysilerimizin çoğunda neden etiketler olduğunu sordular. Bu giysilerin insan kaynaklı olduğunu ve etiketlerin onları bedenlerine göre sınıflandırmak, yeni sahibine nasıl yıkanmaları gerektiğini bildirmek ve mağazadayken fiyatlarını veya parasal değerlerini göstermek için olduğunu dikkatlice açıklamak zorunda kaldık. Giysilerde beden kavramını anlamıyorlardı, çünkü Taygeta'da böyle bir kavram yoktu, çünkü oradaki tüm giysiler her bireye özel olarak hazırlanıyor, hatta çoğu zaman onları kullanacak kişi tarafından üretiliyordu. Seri üretim giysi ya da seri üretim herhangi bir şey kavramı onlara ekonomi olarak tamamen yabancı, çünkü bir şey diğerine yol açtı ve bize parasal değerin ne olduğunu sordular. Biz de paranın ne olduğunu ve dünyada nasıl kullanıldığını anlatmaya başladık. Adaletsizliği ve neden olduğu acılar karşısında tamamen şok olmuşlardı. İki yeni kız, Pixix ve Amiklef, dünyada insanların yiyecek ve barınacak bir yer almak için paraları olmadığında öldüklerini söylediğimizde inanamayarak ağlamaya başladılar. Yemek odasını paylaşırken, aynı masayı paylaştığımız için bana ve Alen'ime çok baktıklarını fark ettim. Açıkladığım gibi, belki de gerçekten burada olduklarına ve hakkında çok şey duydukları kraliçelerinin huzurunda olduklarına ve onun derin uzaydaki maceralarına ve dünya denen garip, uzak bir gezegenin yörüngesinde döndüğüne inanamıyorlar. Bu yeni insanlara ve onların temiz ve masum kalplerine karşı dikkatli olmalıyız. Eğer paranın neden olduğu şeyler yüzünden ağlarlarsa, dünyada yaygın olarak meydana gelen korkunç şeylerin tümü ya da bazıları hakkında bilinçlendirildiklerini bir düşünün. Belki de en iyisi onları biraz izole etmektir. Dünya hakkında çok fazla şey bilmemeleri gerekir çünkü bunun onlar için son derece travmatik bir deneyim olacağı kesindir. Masumiyetlerini ve ruhlarının saflığını bozmaya gerek yoktur. Son olarak, onlar burada insanlarla ve onların uygarlığıyla temas halindeyken ne kadar değiştiğimizin açık bir örneği ve göstergesidir. Onları gemide ağırlamak beklenmedik şeylerin olmasına neden oldu.
Görünüşe göre bizim onlardan, onların bizden öğreneceği daha çok şey var. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve çok iyi olun. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.